Efendim Spor Özel'e hoş geldiniz. Bugün çok kıymetli bir misafiriniz var. Çok anlamlı bir gecenin arifesindeyiz. İşte tam da bu yüzden Gülşen Açıkkol hanımefendiyi burada misafir edeceğiz. Kendisi Beyazıt Gençlik Spor Kulübü'nde ikinci başkanlığı yürütüyor ve çok sayıda tabii ki elinde bilezik var. Onları da paylaşacağız. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Nasılsınız?
Çok sağ olun. Sizi gördük daha iyi olduk. Sizler nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim. Başarılar diliyorum yayınınızda.
Ayaklarınıza sağlık.
Bizi de buraya misafir ettiğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim ben de geldiğiniz için tekrar. Tabii e, aslında ekip çalışmasının ne kadar da önemli olduğunu gözler önüne seren bir tabloyla karşı karşıyayız.
Evet, ekibimin bir bölümü burada.
Bir yandan da evet sağ olsunlar onlar da destek için bizlerle birlikte, onlara da tekrar hoş geldin dileyelim biz de.
<laughs> Evet. Evet.
Efendim şimdi biraz sizi tanımak isteriz açıkçası. Ben sadece bir unvanınızı söyledim. Lütfen <laughs> geri kalanları da sizi tanıyarak dinleyelim.
Şimdi e, ben her saydığımda bu daha da var mı diye soruyorlar ama ben evet mavi giydim zaten bugün nazar değmesin diye.
Bir kere bir maşallah nazar boncuğunu koyarak dinleyelim, evet. Evet. İnşallah, evet.
E, şimdi şöyle, e, ben Ispartalıyım. yirmi yıldır Bursa'dayım. Ee, hani göçmen misin diye soranlara da öyle diyorum. Evet, ben de bir göçerim. Çünkü ben de Akdeniz'den Marmara bölgesine gelip yerleştim.
Hı.
Ee, iki üniversite, daha doğrusu üç üniversite de bir tanesi yurt dışı olduğu için, burada denklik olmadığı için onu söylemiyorum.
Efendim okumuşsunuz, onu da söyleyin lütfen.
İki, evet, <laughs> iki üniversite mezunuyum. Gıda mühendisiyim, psikoloğum. Şu anda hukuk danışmanlığı yapıyorum. Aşağı yukarı yirmi yirmi bir yıldır Bursa'da. Hukuk danışmanlığı deyince şöyle söyleyeceğim. Eskilerin deyimiyle hasar danışmanlığı yaptık.
Hı hı.
Gazi Üniversitesi'nde okurken ve lisede okurken, lisede başladı. yedi yıl futbol oynadım okul takımında. Hani sporu o yüzden çok seviyorum, futbolu çok seviyorum. Bizim zamanımızda bir kadın futbol takımı olsaydı şu anda belki bir Rıdvan Dilmen, bir Tanju Çolak gibi bizim ismimiz de çıkardı diyorum.
Harika.
Ee, ama biz geride kaldık. Ama şu anda bize verilen imkanlarla futbola geri döndük. Ama yönetici olarak geri döndük. Zaten aşağı yukarı on yedi yıldır e, dernek başkanlığım var. Dernek başkanlığımla birlikte benim kırmızı çizgim çocuklar ve kadınlar, e, yetim öksüz ve bu madde bağımlıları ve e, ekran bağımlısı, engelli çocuklarımızın spora kazandırılması adına çalışmalar yapıyoruz zaten. Şimdi Beyazıt Spor'da bize böyle bir imkan sağladı sağ olsun.
Beyazıt Spor'un ikinci başkanı olarak altı aydır görev yapıyorum. Ee, hani sporun içine tam anlamıyla girdik diyelim. Aynı zamanda e, farkındalık oluşturmak için e, deprem bölgesinde on bir ilde çok güzel çalışmalar yaptık. Biraz önce siz dediniz ya altın bilezikler. En büyük bileziklerimi oradan aldım ben. Tüm e, on bir ildeki amatör futbol kulüplerine yardım yaptık.
Ne kadar güzel.
Elimizden geldiği kadar. Bu yardımlarda beni bırakmayan Bursa'nın tüm A F T K iki yüz elli iki tane başkanına, Çetin Yıldız başkanıma gerçekten teşekkür ediyorum. Çünkü onların imkanlarıyla yaptık. on birinde aş, e, konteyner aşevlerimizi oluşturduk. Ondan sonra anne çocuk kütüphaneleri kurduk. E, okul yapımlarına yardım ettik. Bu bağlamda da çok çalıştık. E, hani koşmaya devam diyoruz. E, elli yıllık ömrümde çok şey yap, çok şey yaptığıma inanmıyorum. Rabbimden doksan yıl ömür istiyorum. Geri kalan kırk yılımı çok dolu dolu çok işler yaparak geçirmeyi düşünüyorum.
Amin diyelim valla. Bir solukta saydınız. Ee, biz de dinlerken açıkçası böyle hakikaten çok duygusal anlar da yaşadık.
Evet.
Özellikle bu depremle ilgili konu hepimizin hala kapanmayan yarası e, ve çok uzun zamanda kapanmayacak.
Evet. Kırmızı ç-
Aslında özellikle de açık bırakmak istiyoruz. Kabuk bağlamasın ki o yara sanki dinmiş gibi olmasın.
Evet, aynen. Yok yok. Hiçbir zaman. Hiçbir zaman bitirmemek için zaten özellikle onun üstünü vurguladım. Benim yaptığım en büyük işlerden biridir. Ve şöyle bir şey söyleyeceğim Mehmet Bey. Tabii burada sizin de desteğinizi alacağız. Biz bu bir lasmanımız var biliyorsunuz önümüzde böyle hızlı evet geleceğimiz.
Evet, birazdan geleceğiz o konuya.
Ondan sonra çok büyük bir ses getirecek bir teklifimiz var. Teklif geldi bize. Bursa'dan. Ekip olarak sizler de davetlisiniz tabii ki.
Sağ olun. Bunu bizle paylaşacak mısınız?
Sizi hiçbir zaman bırakmayacağız, paylaşacağız.
Aman ne güzel.
Biraz sonra paylaşacağız.
<laughs> Harika. Önce o zaman ana şu anki aktörümüz olan geceyi konuşalım isterim.
Evet, evet. Evet, aynen.
Efendim tabii çok anlamlı bir geceden bahsetmiştik. Bağımlılığa hayır temalı.
Evet.
Bunu tabii sadece spesifik olarak belli bir keyif verici madde gibi almamak lazım. Genel bir bağımlılıktan bahsediyoruz. Çekirge Kır Bahçelerinde olacak. on sekiz Ekim'de saat on dokuzda başlayacak lansman. Şimdi işte burayı sizden can kulağıyla dinleyelim. Şimdi beni heyecanlandırdı öbür proje. Bir gazeteci refleksiyle onun önüne geçmeden aman ana konumuzu hemen konuşalım.
Evet, şimdi şöyle söyleyeceğim. Biz altı ay önce e, Beyazıt Spor'un ikinci başkanlığına geldiğimizde ben normalde Osman Gazi'de oturuyorum.
Hı hı.
Orada Soğukkuyu Spor Kulübü ile zaten çok güzel çalışmalarımız var. Bunu da zaten kamuoyunda duydunuz, biliyorsunuz, takip ediyorsunuz, evet.
Biliyoruz tabii. Takip ettik.
Ee, şimdi Cemal Yara Başkanım bana ya Gülşen Hanım Bu kulübü biz şampiyon olarak bıraktık ama tekrardan bize bir görev düştü. Eğer siz de yanımızda olursanız buna devam edelim. Bizim beş branşımız var şu anda dedi. Ben de Cemal Başkanımı çok severim. İnsani yönünü çok severim. Değerli bir abimiz. Ben de tamam dedim. İnsanlar dedim elini taşın altına atıyor. Biz dedim başımızı taşın altına koyalım ve Yıldırım bölgesinde güzel bir şeyler yapalım. Tamam dedi. Çünkü neden diyeceksiniz? Geçen yıl Beyazıt Spor karate'de dünya şampiyonu çıkardı ve maalesef bunu biz basında hiç göremedik. Ben çok üzüldüm. Bunun için dedim ki Beyazıt Spor'un ismini duyuralım. Küçük bir takım ama olsun. Ne yapalım? Son işte altı aydır danışmanlarımla birlikte bir çalışma yaptık. Dedik ki biz bir lasman gecesi düzenleyelim. Lasman gecesinin konusu Yıldırım bölgesini çok gezdim. Mahalleleri gezdim. Çünkü işim gereği bütün mahallelerden müvekkillerimiz var. Sonra oradaki çocukların sporu ne kadar işte başka beyinlere gittiğini ama spora yönlendirilirse, cümleyi yanlış kullandım, özür diliyorum.
Estağfurullah.
Çocukların beyinlerinin farklı yıkandığını ama sporla birlikte daha düzgün bir şekilde ele alınacağını gördüğüm için dedim ki bu çocukları kurtarırsak sporla kurtarırız. Sporu sadece futbol olarak görmedik. Çünkü sporun içerisinde tenisi var, handbolü var, voleybol var, aklınıza gelebilecek yüzmesi var, aklına gelebilecek sayısız branş var.
Sayısız branş var.
Yani ben şu anda saymaya yetiştiremeyeceğim bu yayın akışı içerisinde. O yüzden dedim ki bu çocukları biz tek tek bir e, afiş ve broşürler dağıtalım, bir okullar açalım. Futbol okulu, handbol okulu, voleybol okulu, tenis, şu anda düşündüğüm şey tenis. Bayan futbolu var, bayan futbol antrenörümüz var. E, karate'de zaten Beyazıt Spor'un ismi var dünya çapında. Bunlara yönelik bir lasman yapalım. Lasmanımızın da e, ana teması bağımlılığa hayır. Çocuklarımızı bağımlılıktan kurtarıp spora yönlendirelim. Sadece bizim halkımız bağımlılık olarak esrar, eroin, uyuşturucu olarak algılıyor ya. Hayır. E, yirmi birinci yüzyılın en büyük bağımlılığı bence ekran bağımlılığı ve dijital bağımlılık.
Dijital bağımlılık.
O yüzden telefonum elimde olmadığı için elimi kaldırdım. Herkes de anlamıştır. Ee, evet.
Şöyle gösterebilirim ben.
Evet, dijital bağımlılık.
<laughs> İşte tam da burada gördüğünüz gibi.
<laughs> Evet. Evet, teşekkür ediyorum Mehmet Bey. Çok, evet, çok, evet.
Ben ara ara buradan göz atıyorum ama bu bağımlılıktan değil.
<laughs>
Yayında bir <laughs> rejiyle koordinasyon sağlıyoruz. Hani buradan başka bir şey gelmiyor.
Evet, çok incesiniz.
<laughs> Estağfurullah.
Ondan sonra işte dedik böyle bir şey yapalım. Ekiple kafa kafaya verdik. Ee, işte danışmanım, sekreterim, Yardımcılarım sağ olsunlar. Ne yapabiliriz konuştuk. Normalde biz bunu Eylül ayında yapacaktık. üç ayın sonunda ama ben küçük bir kaza geçirdim. Ben de bu sene hep kazaların kadınıyım ama Allah beterinden saklasın.
Geçmiş olsun. Amin.
Sonra e, sağ olsun e, Şenol Bey Kırbahçesi'nin sahibi on sekiz Ekim bizim için uygundur dediği için biz de on sekiz Ekim evet dedik. Biz e, şöyle düşünüyoruz. İnşallah çok güzel bir şey olacak Bursa için. Fark, farklı bir farkındalık olacağına inanıyorum. Gittiğim, e, davet için gittiğim, görüştüğüm basın, işte belediye başkanlarımız, emniyet müdürlerimiz, işte iş adamlarımız, parti yetkililerinden şunu aldık e, sadece. İşte bir kadın olarak futbol, evet Bursa'da tek başkanım ben. Övünerek söylüyorum. Cemal Yora Başkanımın gücüne gitmesin. Cemal Yora Başkan da diyor ki zaten sen başkansın, ben artık ikinci başkanım.
Evet.
Yani biz rolleri değiştik diyor sağ olsun.
Cemal Başkan da son derece centilmen bir insan. Bu anlamda da çok kendi nezaketine yakışır bir hareket yapmış.
Evet, çok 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 e, gerçekten kalite olarak da e, kulüp başkanları arasında beyefendilerden birisi.
Beyefendi bir isim.
O yüzden öyle bir şeye kalkıştık. E, çok heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
E, hani güzel olacağına inanıyorum da e, insan da gene de belkisi mi var diye düşünüyor yani belki. Hani bugüne kadar e, elime attığım tamam yüzde yüz başarı olmadı ama yüzde yetmişinde başarılı oldum.
Harika.
E, hani çok küçük imkanlarla çok büyük işler yaptık ve yapacağız da, yapmaya devam ediyoruz. Ne kadar özverili çalıştığımı ekiplerim biliyorlar. Hani biz böyle küçük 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 kazıyarak çok güzel işler yaptık. Yine onu yapacağız.
E, o hani yeni moda tabirle söylüyorum, vibe dedikleri o aslında ışığı sizden almış vaziyetteyiz.
Evet. Evet.
Bir kere bu sosyal sorumluluk konusu sadece devlet tekelinden çıkmalı.
Teşekkür ederim. Aynen.
Sivil toplum örgütlerinin, kulüplerin ve yerel yönetime bağlı ya da onların oluşturduğu konsorsiyumların mutlaka işin içinde olması lazım.
Aynen. Aynen.
Nihayetinde herkesin bir kapasitesi, sınırı ve yetişme gücü var. Ama bununla ilgili işte bu küçük olarak adlandırılan adımlar büyüyerek bazı sorunların da gerçekten ortadan kalkmasına da sebebiyet verebilir. Bunun için mesela temel taşlarından bir tanesi aile. Aileler eğer çocuklarının eline çok erken yaşta bu teknolojik aletleri verip e, tırnak içinde söyleyeyim başından savmak istemez, onlarla yakın ilgi gösterirse çocuklar da bu şeylerle bir gün elbette tanışacaklar ama en azından ne kadar geç tanışırlarsa o kadar iyi olur.
Tabii maalesef ben dediğim gibi çok e, işimiz gereği çok geziyoruz. Sadece Bursa değil, ilçelere, il dışına da gidiyoruz.
Bazen böyle hastanelere gittiğim zaman e, görüyorum ya çocuk daha çocuk arabasında annesi ağlamasın diye telefon veriyor, açıyor böyle saçma sapan bir şey. Yani ben bile bakarken korkuyorum o çocuğun baktığı şeyden bu yaşımda.
Evet.
Yani böyle bir şey olamaz diyorum. O yüzden bu yılda biliyorsunuz aile yılı.
Evet.
Ee, bizde bu Lasman'da e, futbol okullarımız da var bizim biliyorsunuz.
Hı hı.
E, onlardan da biraz bahsedeyim. Şimdi dediniz ya hani çok amaçlı.
Tabii.
Benim Kemalpaşa'da da bir ofisim var. Ee, bir psikodanışmanlık yerimiz var. Bir psikolog arkadaşımız e, birkaç tane spor okuluyla onlara psikolojik destek veriyor.
Hı hı. Harika.
Bu işi ücretsiz yapıyoruz, onu da söyleyeyim. Ee, hani kendisi normal bir psikologluk yapıyor ama spor bazında da sağ olsun e, benim e, şeyimle, özverimle, kendisinin de özverisiyle ücretsiz bir danışmanlık veriyor. Ee, şimdi de şöyle bir şey daha yapıyoruz biz. Ee, K A F Bursa e, Akademi reklam ajansımız da var bizim Bursa'da.
Evet.
Dedim ya çok işler başarıyoruz.
Evet. Fatma Hanım'a da buradan selamlar.
Yavaş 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 yavaş. Evet.
Gerçekten ne kadar yoğun emek çalıştığını birebir şahit olanlardan biriyim ben de.
Ee, evet aynen. Ee, Fatma Ayaydın benim danışmanlığımı yapıyor sağ olsun. Ee, onun da bu lasmanda şöyle bir güzelliği olacak. Hep birlikte tabii ama önce Fatma Ayaydın'ın güzelliği bu. K A F Reklam Bursa Akademi'nin. Biz e, seç, seçilmiş olan belli sayıdaki öğrencilerimize bu dijital eğitimi Milli Eğitim onaylı üçer aylık bölümler halinde ücretsiz yapacağız. Çünkü orada dersliklerimiz var.
Mükemmel.
Daha sonrasında da isteyen velilerimizi yine ders verip Milli Eğitim'den bu sertifikaları alacağız. Çocuklarımız en azından hani biz neyi nasıl öğrendik, neyi nasıl yapabiliriz, bu bize ne kadar, ileride ne yaparız bilinçlendireceğiz.
Bilinçli.
Bu bilinci kazandırmak için de böyle bir e, ödül verdik. O gün de o ödülü orada da takdim edeceğiz. Burada da söylemiş olayım.
Evet, lansmana dair bütün ipuçlarını aldık. Son derece keyifli.
Evet.
Oraya gelenleri belir.
O size özel. Size özel <laughs> Mehmet Bey.
Sağ olun. E, yani bu da bize <laughs> yakışırdı.
<laughs> Evet. Bu, bu yayına özel, size yakıştığı için burada söyledik.
E, sağ olun.
Ee, sonrasında şöyle söyleyeceğim. Ben iki yüz elli iki tane A F T K yani amatör küme kulüp başkanını orada görmek istiyorum. Burada tekrar söylüyorum.
Açık çağrı yapalım buradan.
Evet, açık çağrı yapıyorum. Lütfen Bursa'daki A F T K tüm e, amatör küme takımlarının başkanları lütfen orada olun. Çünkü e, sporun e, devletle kenetlendiğini, ben orada basınla kenetlendiğini, üç ayrı ayağın orada bir araya gelip Bursa çapında değil, Türkiye çapında bir şey yapmasını istiyorum. O yüzden lütfen e, davetimize buyurun gelin, başımızın üstünde yeriniz var.
Evet, bu çok önemli bir çağrı. Nihayetinde sahaların içerisinde herkes kazanmak için elbette mücadele ediyor. Ama bu mücadeleyi topyekün bir halde verirsek herkes kazanacak.
Evet.
Yani bunun altını özellikle çizip vurgulamak lazım diye düşünüyorum.
Çiziyorum. Evet. İkinci ve üçüncü çağrım, e, Bursa Büyükşehir olmak üzere tüm ilçe belediye başkanlarımızı, il spor müdürümüzü, ilçe spor müdürlüklerinden de temsilcileri orada görmekten, ağırlamaktan onur duyacağım. Bunlara da e, daveti buradan da söylüyorum. Tabii davet ettik ama tabii ki basınından duymaları daha iyi olacak. Zaten e, sağ olsun Bursa basınından birçok arkadaşımız da orada olacak. E, Mehmet Bey'in önderliğinde. Çok teşekkür ediyorum kendisine de bize destek verdiği için.
Estağfurullah. Biz de Türkiye Spor Yazarları Derneği olarak burada bir sorumluluk bilinciyle hareket edip spor basınından değil tüm Bursa basınındaki arkadaşlarımızdan gelmeleri yönünde kendilerine naçizane bir iletişime geçtik.
Evet, aynen.
Onlar da sağ olsunlar davetimizi icabet edecekler gibi duruyor.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, bu bağlamda da yanımızda olduğunuz için gerçekten.
Rica ederiz. Evet, şimdi e, biraz da öbür sürprizli konuya geçelim. Eğer bu geceye dair eklemek istediğiniz başka şeyler yoksa, çünkü şimdi her şeyi de açıklayınca geceyi yaşatmış <laughs> geceyi yaşatmış gibi olacağız herkese.
Yok, açıklamayacağız, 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 hayır.
O yüzden bundan sonrasını ucunu biraz böyle daha e, ucunu karanlık bırakalım ki gelince orada karşılaşacaklar.
Açıklamayacağız, açıklamayacağız. Evet. Yok, açıklama, açıklamayacağız.
Çünkü ben biliyorum birçok e, önemli bir e, şey gelecek, e, atılım gelecek gibi.
Aynen.
Ama o hadi bir öbür büyük etkinlikten de böyle ufak ufak nüanslar dinleyelim.
Şimdi e, burada e, reklam olmazsa e, üç gün önce bir abimizin de yayına çıktık. E, o da bizim için kıymetli, çok büyük destekleri oldu ve olacağına inanıyorum.
Hı hı.
Biz onunla bu deprem zamanında yayın yaptığımızda zaten onun sayesinde ben deprem bölgesinde tüm kulüpler benimle de, devreye girmişti.
Hı hı.
E, belediyelerden şöyle bir şey var. E, bir tanesi Bursa belediyelerimizden birinde, bunun isim vermek istemiyorum, sürpriz olsun ama deprem bölgesiyle ilgili şöyle bir çalışma yapıyorum şu anda.
Tamam.
Hem kendi olasmana koşturuyorum hem de beyin jimnastiği yapıyorum. Yani ben Ispartalıyım. Isparta'nın plakası otuz iki, otuz iki işi aynı anda yapmaya çalışan bir insanım. Yani o cümle hep benden çıkıyor da. Ama öyle bir pelesenk olmuş ağzıma. Şöyle, Üç büyük deprem bölgesi ilinden bir tanesinde büyük bir lasman düşünüyoruz.
Hı hı.
Lasmanımızın konusu yine sporla ilgili.
Hı hı.
Şöyle, bu yıl aile yılı biliyorsunuz.
Evet.
Hem engelli çocuklarımızı hem normal sporla uğraşan çocuklarımızı ve ailelerini bir araya getirip daha büyük kapsamlı bir şey düşünüyoruz. Orada e, bunu da ben büyük bir ihtimalle şöyle söyleyeceğim. Hatay, Antep, Hatay, Gaziantep ve Kahramanmaraş'tan üçünden birini seçeceğiz. Çünkü daha önce Gaziantep Belediye Başkanımız sağ olsun bununla ilgili bize çok destek vermişti. Kahramanmaraş Belediyesi aynı şekilde. O üç ilden birinde düşünüyoruz. Şöyle yapacağız. Bursa'dan belirlediğimiz bir basın ordusunu, iş adamları ordusunu, işte buradan gelmek isteyen birkaç tane belediye başkanımız ve üst düzey yetkili milletvekilleri zaten olacak. Ve biz bunu e, sanatçılar, iş adamları, büyük futbol kulüpleriyle düşünüyoruz. Yani çok büyük kapsamlı festival gibi bir şey olacak.
Çok büyük bir festival gibi de aynı zamanda.
Ee, onun çalışmalarında mutlaka şöyle dediler, e, hani yılbaşından önce yetiştirebilir miyiz bilmiyorum.
Hı hı.
Çünkü Aralık yılbaşı bitmeden, yani aile yılı bitmeden yapalım diyorlar. Onun çalışmaları var. Ama bu önümüzdeki bu lasmandan sonraki en büyük sürpriz bu.
Harika.
O şöyle tam anlamıyla şunu söyleyeceğim. Türkiye'nin gümbür gümbür bu programlar yapıyorlar ya, mesela şimdi reklam olmasın da hani mesela bu kültür festivalleri gibi, Teknofest, evet kültür festivali gibi, Teknofestler gibi bizim de Bursa'mızın e, küçücük bir kulübünün düzenlemiş olduğu büyük bir ses getiren program yapmayı düşünüyoruz.
Hı hı. Evet, evet, evet. Yok, sonuçta bakanlığımızın düzenlemiş olduğu Kültür ve Turizm Bakanı. Mükemmel. Yani şimdi bu açıdan değerlendirdiğinizde hakikaten çok çarpıcı. Bir kere bunun e, genel olarak değerlendirmesinde hani hayalin ötesinde bir proje, bir de hayata geçtikten sonraki hem algısını hem oluşumunu hem de destekleri hayal dahi edemiyorum.
Benim A takımım çok güçlü bu konuda ya. Benim A takımım var ya, hani Gülşen tek beyin ama onlarla birlikte belki on beyinim. Yani on kişinin düşündüğünü düşünebiliyoruz artık. Yani bir de bizde şu var, bizde ego yok, bizde ben yok, bizde patron yok, bizde biz hepimiz usta olma yolundayız. Biz hepimiz e, işin artık e, başladık, acemisiyiz. Hepimiz aynı seviyedeyiz. Yani yok o patrondu, o işte bu işin başıydı, bu işin başıydı yok. Herkes eşit seviyede bir zincir, o zincirin halkalarıyız ve o zinciri ne kadar güçlü bağlayabilirsek o yönde çalışıyoruz.
O yüzden ekibime tekrardan teşekkür ediyorum. Gerçekten çok zaman sarf ediyorlar. İnanın bana sabah saat dokuzda kalkıp gece on bir on ikiye kadar bu iş için çalışan A takımındaki insanlar var.
E bu yani şimdi sonuçta Gülşen Açıkkol'la çalışmak sanırım böyle bir sorumluluğu da beraberinde getiriyor. Gönüllü olarak.
Evet, <laughs> evet.
Bir yandan hani şey gibi, e, siz bilirsiniz.
Yani
<laughs> Hani bu, bu çok e, açık bir şey, mesaj gibi.
<laughs> yok. Ya aslında Mehmet Bey şöyle, ben çok zor bir insanım.
Hı hı.
Yani herkes öyle söyler. Yani ben Gülşen Açıkkol, ben bazen diyorum ki ben Gülşen Açıkkol'um ya diyorum. Ee, yani zorum ama şöyleyim, ben çok iyiyim. Bunu övünerek söylüyorum. Ben dediğim gibi ben egolarımı aldırdım. İnsanlara yüksekten bakma şeyimi bıraktım çünkü boyum kısa zaten. Benim bir elli beş boyum var. bir elli beşe bakabiliyorum. Yukarıdakilere bakıyorum ancak. Yani o şekildeyim. O yüzden güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Şimdi biz, e, ha bir de benim muhtarlık serüvenim var biliyorsunuz.
Sahi evet.
Muhtarlık dönemindeki yaptığımız acemilikleri bir tarafa bıraktık.
Estağfurullah.
Burada profesyonellerle çalışıyoruz. E, ve e, hani bu bizim için şöyle olsun diyoruz. Biz şimdi muhtarlık döneminde Bursa için yaptığımız şeyleri, o zaman da çok güzel şeyler yaptık. E, atladık, bir üst level'a geçtik. Bu üst level'dan sonra inşallah Allah'ım yüzümüzün akıyla çıkarsak sonra herhalde bizim ekibe e, karada ölüm yok diyorum.
Amin. <laughs> Ben de şimdi bunun üzerine e,
<laughs> Yani çünkü belediyelerden müthiş lasman teklifleri var gerçekten.
e mutlaka bu öncü olacaktır bu zaten.
Yani evet, evet. Hı hı.
E, takdir edersiniz ki herkes önden bir a, en azından prototip bir şey görmek istiyor proje noktasında. E, kendini aşan, büyüyecek, çığ gibi de ilerleyecek bir proje gibi de duruyor. E, o gece içinde e, eminim öbürüne çok net bir referans olacaktır. Oradaki işleri de çok kolaylıkla halledeceğinizi düşünüyorum ben de.
Bir de Mehmet Bey, Allah'ın izniyle bizim şöyle bir şeyimiz var. Manevi, maneviyat Allah'tan, maddiyat da Allah'tan. Bizim manevi ve maddi bir sıkıntımız olmadığı için, hani kapıların bize hem manevi hem maddi olarak açılacağına inandığımız için zaten bu şekilde yıllardır, on yedi yıldır böyle koşuyoruz. Yani hiç kimseden hayır almadık şimdiye kadar.
Evet, bir on beş tane daha kalmış otuz ikiye.
Allah da aldırmasın. Hı hı, evet.
<laughs> Yani bu şekilde ilerleye ilerleye e, otuz ikinci projenizi gerçekten gerçekten merakla bekliyorum efendim.
Evet. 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 Evet, evet inşallah. Ya dediğim gibi benimle yol yürüyen, bana destek olan sizin gibi saygıdeğer kardeşlerimizi, yol arkadaşlarımızı her zaman bırakmayacağız ve yanımızda devam edeceğiz. Ben her zaman şöyle bir şey söylüyorum. Biz yola çıktıklarımızı, yolda bulduklarımızı asla değişmiyoruz. Sizin de yeriniz bizde çok farklı. Siz daha öncesinde de biliyorsunuz. Sizinle bir program daha yaptık biz.
Evet.
O yüzden E, saygı duyuyorum gerçekten sizin işlerinize de.
Eksik olmayınız. Bizler de öyle. Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, zamanın su gibi akıp gideceği belliydi ama böyle bir baraja dönüşeceğini hiç, özellikle bugün <laughs> hani susuz geçtiğimiz günlerde gerçekten yüreğimize de su serptiniz açıkçası.
Evet. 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 Ya kusura bakmayın biraz. Evet. Evet.
Son cümlelerinizi alalım ve veda edelim.
Şöyle söyleyeceğim. Ee, biz bir karınca misaliyiz. Karıncanın taşıdığı sudan ne olur demeyin. Damlaya damlaya göl olur.
Mutlaka.
Biz de bu, bu zihniyetle yola çıktık ekibim ve ben. Ee, dediğim gibi bu bağlamda bize destek olan basın, işte e, belediyeler, işte iş adamları, sivil toplum örgütleri e, ve siyasi partilerin öncü liderlerine teşekkür ediyorum. Lütfen on sekiz Ekim'deki lansmanımıza dediğim gibi buyurup gelin. E, hepiniz başımızın üstünde yeriniz var. E, şunu söyleyeceğim. E, gerçekten güzel bir şey iş olacağına inanıyorum. Bizi buraya da misafir ettiğiniz için tekrardan Mehmet Bey teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Ee, yaşamınızda ve yayın hayatınızda da başarılar diliyorum.
Bizler de yolunuz açık olsun diliyoruz. O gecede de yerimizi alacağız ve takip edeceğiz. Bir yandan da güzellikleri kamuoyuna aktarma noktasında basın olarak görevimizi yapacağız. Tekrar geldiğiniz için çok teşekkür ederim ben de efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Efendim, Beyazıt Gençlik Spor Kulübü Başkanı, ikinci başkanı e, Sayın Gülşen Açıkkol'u bugün misafir ettik bu ekranlarda. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşünceye kadar hoşça kalın.